Merhabalar. Bugün yanımızda eski ama eskimeyen bir araba var. Ee, RAV dördün hibrit versiyonu. Ben RAV dördün benzinlisini ve dizelini çok sürdüm. Bildiğim, tanıdığım bir araba. Hibritte ne farklı diye baktım. Bu araç iki buçuk, iki bin beş yüz litre, yani iki nokta beş litre motoru var. iki yüz on dokuz beygirlik bir araç. Benzin olan iki yüz beş beygir. Bu elektrik motorun yardımıyla bir on dört beygirlik bir artışı var. Benim sürüşlerime göre benim aldığım yüz kilometrede beş litre gibi bir harcaması var. Ama benzinli olduğu zaman sekiz litrelere kadar çıkıyor. Yani karışık kullanımdan bahsediyorum. Bunun Amerika'daki fiyatı otuz yedi bin dolar. Türkiye'de ise üç nokta iki milyon liraya satılıyor. Yani otuz yedi bin dolara çevirdiğiniz zaman yaklaşık bir milyon iki yüz bin lira para yapıyor. Ama Türkiye'de yüz bin dolara gelen üç nokta iki milyon liralık bir satışla satılıyor. Tabii vergiler bunun sebebi, biliyorsunuz. Neyse, araba bir, arabaya bir bakalım. Bu araba Model Y ile kıyaslayacağım. Fiyat olarak Model Y daha pahalı bir araç ancak e, bu Amerika'nın en çok satan S U V'si. Bütün kategorilerde de Model Y en çok satan aracı iki bin yirmi üç tarihiyle. O yüzden e, bir kıyaslama yapacağım. Pahalı olmasına rağmen Model Y bunu nasıl, niye geçiyor? Hadi bakalım, başlayalım. Diz mesafeleri oldukça iyi. Şuraya oturduğunuzda. Ancak şu yüksekliğin olması garip. Yani bu artık araçlarda kalkmış bir şey. Ancak burada hala var. Anahtarı böyle. Eski bir anahtar. Hiçbir farkı yok eski nesilden.
Aracın bilgi eğlence sisteminde eğlenceli hiçbir şey yok. Yani hızlı ama yani benim açıkçası çok bakacağım bir şey değil. Android Auto ya da Apple CarPlay şu kabloyla bağladığınız anda zaten bununla ilişkiniz bitiyor. Ben hiç kullanmama ihtiyacı duymadım. Sadece birkaç ayar yaptım. O kadar. Onun dışında şuraya bağlıyorsunuz bu. Diğer konuşmak istediğim konu ise sürüş modları. Ee, aracın sürüş üç tane modu var. Eco, e, normal ve Sport. Araç ilk açtığınızda Eco ile başlıyor değiştirmezseniz. Korkunç bir kötü. Yani benim öyle başladı arabayı aldığımda. E, yani neredeyse sürülmez halde bir e, mod diyeyim. Çok perf- arabaya basıyorum, araba bağırıyor ama gitmiyor. Normal gayet iyi işinizi görüyor. Sport'ta tabii bu daha da iyi hale geliyor. Ancak tabii yakıtınız artıyor. E V modda da kullanabiliyorsunuz. Yani sadece elektrik modda ama bu çok kısıtlı. Ben bunu yani anlamsız buluyorum açıkçası. Plug-in hibrit değilse bu modu kullanmak hibrit araçlarda bir işe yaramıyor. elli kilometrenin altında devre dışı kalması gibi. Klima ayarları burada. Burada da ana ekran ayarları var. Ee, ve gördüğünüz gibi kırk bir mile per gallon gösteriyor. Ee, bu şeye karşılık geliyor. beş altı litre civarına karşılık geliyor. İçi de bu şekilde gayet rahat. Her yerde kap, e, kap koyma yerleri var. Kocaman. Şunu bile buraya çok rahat sığdırabiliyorsunuz. İçte şöyle de bir derin bir delhiz var. Şurada. E, bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında arabanın içi çok geniş ve ferah. Aracın sürüşüyle ilgili olarak bir kere hibrit motorun çalıştığını hissetmiyorsunuz. Bu iyi bir şey. Önceki Toyota'larda hibrit çalıştığı anda, yani motor devreye girdiği anda o gürültüyü duyuyordunuz. Tek şey, gaza bastığınızda gazda bir titreşim hissediliyor. O da normal. Sonuçta benzinli bir araba. İkinci olarak araba gayet konforlu. Ee, yani süspansiyonları yumuşak. Arabadaki iç ses fazla. Tabii bu elektrikli araçlara göre beklenebilir ama bunda biraz sanki daha fazla geldi. Bunlar e, yani aracı kesinlikle e, sürüş anlamında sorunsuz bir araç bence. Ben gayet iyi şehir içi ve şehirler arası kullanımda size sorun çıkarmayacak bir araba. Tabii elektriklinin avantajları daha fazla. E, yol tutuşu e, ve sessizlik anlamında. Onun dışında gayet sürüşünden memnunum. Eleştireceğim nokta e, Econ modun hiçbir işe yaramaması. Buradaki sadece normal modda sürebilirsiniz arabayı ya da spor. Econ mod kesinlikle kötü. Onun dışında gayet Kullanışlı bir araç. Yaklaşık bin beş yüz kilometrelik sürüş sonrası diyebilirim ki bu araba çok geniş hissettiriyor. Ee, sürüşte de işte ekonomi modu hariç, daha önce bahsettiğim ekonomi modu hariç diğer modlar, yani normal ve spor modları gayet yeterli hızda, e, yani performansta. O yüzden performansla ilgili bir sorun yaşamıyorsunuz. Genişliği özellikle iyi. Görüş açısı aracın şöyle, e, arabayı sürerken görüş açısı çok iyi. E, şu bilgi eğlencesi e, sürücü için değil de sanki yolcu için yapılmış gibi. Yani şöyle kafanızı sağa doğru almanız gerekiyor. Yani şöyle sanki bu biraz yanlış konumlandırılmış ama önemli değil. Alışıyorsunuz. Ekranın küçük olması ayrı bir şey ama işinizi görüyor. E, Model Y ile kıyaslamıştık bunu. E, Türkiye'de Model Y ile bunun fiyatı neredeyse aynı. üç milyona bu satılıyor. Model Y'de ona yakın fiyatlarda. Yani aynı fiyatta olunca ben Model Y alırım. Ama burada arada yaklaşık yedi bin dolar fark var. Yani RAV dört yedi bin dolar daha ucuz. O yüzden RAV dördü almak mantıklı görünüyor. Tabii bana sorsanız ben yine Model Y alırım. Ayrı bir konu ama e, tek aracı olacaksa bu, bu aracın alınması Amerika şartları için daha mantıklı. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim.